Görmüş olduğunuz gibi donmuş bir gölün üzerindeyiz. Şu anda lokasyon veriyorum. Van'dayız arkadaşlar. Birazdan elimdeki baltayla üzerinde bulunduğumuz bu donmuş gölü parçalayıp içerisine dalacağım. Suyun içerisine girebilecek miyim? Ondan bile şüpheliyim ama daha önce böyle donmuş bir gölün altına serbest dalış hiç yapılmadı. Biliyorsunuz serbest dalış yapıyorum arkadaşlar. Kendi nefesimle dalıyorum. Tüple girmiyorum. Bu çılgınlığı sizinle beraber yaşamak için de küçük bir baltam var. Bulunduğum bölgeye iki büyük yuvarlak açıp bir yerden girip diğer yerden çıkmak. İnsanlar bu yöntemle arkadaşlar bunu deneyerek Guinness Rekorlar kitabına girmiş. Bugün ayağımızın tozuyla bakalım Guinness Rekorlar kitabındaki bir rekoru egale edebilecek miyiz? Amacımız bu.
Tehlikeli video.
Ya olabildiğince safe.
Bence gerek yok.
Kamera arkasında güvenlik ekiplerimiz var arkadaşlar. Siz sadece izleyerek eğlenebilirsiniz. Suyun alt kısmı buz tutmuş göllerde dört derecedir. Yani biz bugün dört derecelik bir suya dalıp buzun altında bir keşif yapmaya çalışacağız. Bu normalde bu baraj gölü şu yukarıya kadar gidiyormuş bak, çizgilerden anlıyoruz. Eğime göre hesapladığımda ortalama burada üç buçuk dört metrelik bir derinlik var. Buraya bir tane kazacağım. Bir de elli metre ileriye bir tane kazacağım. Başlıyorum. Buz kalınlığı çok yüksek. Yani otuz santimlik bir derin.
Oğlum çökmeyelim lan.
Sen biraz geri git hacı. Çökersen sıkıntı. Elinde kamera var. Kamera fiyatları malum. <laughs> on santim on beş santim derinlik var. Böyle aça aça gideceğim. Bununla da kalınlığı azalttıktan sonra aynen böyle deleceğiz hacı. Oğlum ben bu kadar uzun süreceğini tahmin etmiyordum. beş dakikada açarız sandım. O baktığımız yirmi santimlik buz kalınlığı üstteki buz kalınlığıymış. Yani bir kırk santim falan var. Taşla kıra kıra açıyorum. Dikkat et. Açtık orayı da. Derinliğe bakalım.
Oo.
Dibe değmedi. dört beş metre var buranın derinliği.
Evet.
Ben üç metre hesaplamıştım. Daha derin çıktı. Burada üzerimi değiştireceğim. Ve bu çılgın videoyu sizler için hazırlayacağız. Buz tutmuş bir gölün üzerindeyiz. Deliklerimizi açtık. Bütün ekip ikinci deliği açıp alttan alta geçmeme karşı çıkıyor. Umarım bir sıkıntı yaşamadan bunu yapabilirim. Hazırlanıyorum. Emektar dalış takımı. Bunun içerisinde her türlü eşyam var. Şimdi hazırlanacağım. Nefes egzersizimi yapacağım. Daha sonrasında suyun içerisine gireceğim. Burada daha önce hiç tecrübe etmediğim bir su var. Buzlu. Yani içeride şok yaşamamak için hem kendimi mental olarak hem de fiziksel olarak hazırlamam gerek. Baksana takımlar kaç aydır kullanılmadığı için. Şu yani kal- kalınlığı şu.
iki milim. Hep yazın giydiğim, videolarda giydiğim şey. Maskem, patiklerim, eldivenlerim var. Burada eldiven kesinlikle takacağım. Çünkü bir durum olursa suyun altında elimle buzdan çekerek böyle ilerleyeceğim. O yüzden eldivenlerim, diğer paletim, kemerim ve ağırlığım ve şnorkel. Saçıma baksana.
Donmuş evet.
Saç donmuş. Hadi bir, iki, üç. Bir deliminenin doğum anı. <laughs> Bu da buz tutmuş.
Hocam tehlikeleri nelerdir? Sizce ne yapması gerekiyor?
Yani şimdi su sıcaklığı düşük olduğu için normalde kullandığı kıyafetler uygun değil bu suya. Ee, genellikle on sekiz derece üstü sularda bu iki milim kıyafetler kullanılıyor. Şu an iki milim civarında bir elbiseyle dalacağı için muhtemelen donacak.
Üşüyecek mi iki milimle?
Bunu giyince biraz üşüdüm. Dondum lan. Vallahi dondum. Ah, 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 ah.
Çok soğuk.
Ah, ah, buz, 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 buz.
Çıkaralım mı? Çıkaralım mı?
Ah, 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 bu kadar beklemiyordum. Ah, ah, bu kadar beklemiyordum.
Çıkaralım mı seni?
Girmişken deneyeceğim.
Ay karşıya gitmeyi deneme.
Girmişken deneyeceğim. Girmişken deneyeceğim hacı.
Hacı biz seni buradan takip edemeyiz bak.
İn çık aşağı, gitme. Sakın.
Gitme, sakın gitme Abdü.
Orası açık mı?
Hacı bak buradan seni göremiyoruz. Nerede olduğunu tahmin edemeyiz. Hacım bunu yapma, tamam mı? Abdü yapmayacaksın değil mi?
Yapacağım.
Hiç görünmüyor ki abi.
İşte bu! Ah! Oğlum hiçbir şey görünmüyor lan.
Karanlık mı?
Alsana karanlık bak, GoPro'da göreceksin. Buz gibi. Ah! Ah! Ah!
Hadi seni çıkartalım mı?
Ah! Buz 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 buz. Ah! Karanlık. Normalde bir tur daha giderdim de. Şuradan şuraya geçerkenki hissettiğim duygular var ya. Dedim ki Abdi bugüne kadar yaşadın.
Nasıl korktun mu?
Hadi görüşürüz.
Üzerinde kar olmasa seni görebilsek böyle silüetini korkmayacağız da.
Hacı normalde bili normalde biliyorsun ben korkmam yani hiçbir şeyden kolay kolay. Buzdan böyle nasıl geldim biliyor musun? Palet çırparak değil. Böyle buzdan. Bak yemin ederim bir damla ışık görünmüyor altta. GoPro'dan göreceksin. GoPro'dan beni bile görememiş olabilirsiniz. Çıkıyorum artık o kese.
Hadi bakalım.
Başardık mı?
Başardık.
Yeah! Woo!